Kolay gelsin Lina.
Bak.
Ne yapıyoruz?
Bir şey yapıyoruz.
Bir şeyin adı ne?
Kelebek yiyeyim.
Mardin çöreği yapıyoruz.
Son. Evet.
Değil mi anneciğim?
Evet.
Kızlarımın o lezzetli ellerinin yardımıyla harika bir çörek çıkacak ortaya eminim.
Olmamış. De. Ama ben yumurta sürmek istiyorum.
Hayır, önce bitireceksin. Fırına giderken yumurta süreceğiz üstüne. Yap bakayım.
Yapayım mı?
Hı hı.
Koy.
Ver anneciğim.
E bozdun Lina.
Bir şey olmaz, sararız. Böyle. Göremiyorum. Hı.
Ben, ben de aynısını yapayım.
İki tepsi fırında.
Ben de aynısını yapayım.
Bunları da böyle hazırlıyor. Ön hazırlık.
Aynısını yapayım.
Yap aşkım.
Neden?
Bayram hazırlığı.
Bunlar da pişiyor tabii ki. Daha pişmemiş.
Pişmemiş ama ben e, video çekerken pişmiş gibi duruyor işte.
Instagram'da paylaşacağım pişmiş halini.
Instagram hesabına bakabilirsiniz.
Yap aşkım yap. Abi kalpli istemişti senden.
Ama ben de annemi kelebekli yapacağım.
Kelebek yapacaksın. Abiye de kalpli yap.
Tamam. Buradan abisi buradan benimse.
Yap bakayım. Yap bakayım nasıl yapacaksın.
Lina iki saattir elinde öyle dolandırıyor.
Ama olmuyor gidiyor.
Bakayım seninkine. Sen hep aynı şekil mi yapıyorsun? Ben de örgü yapıyorum.
Ben de, ben de burada yapayım aynısını.
Lina da onunla oynayıp duruyor.
Ben de aynısını yapacağım.
<laughs> Yap.
Ay hamurum bitti, hamur alıyorum.
Zeki abi hamur gönder.
Aldım.
Hı?
Hiç senin ağzına.
<laughs>
Hadi yap aşkım.
Elim resmen parlıyor. Lina'nın hamurları hafiften yapışmaya başladı.
O sürekli onunla oynadı ya. Yağ gitti onun.
Tüm yağ elinde.
Lina'yı yatırıp öyle yapayım dedim ama Lina'nın pek uykusu yok.
Sahura kadar uyanırız.
Uyumadı sahura kadar.
Arkadaşlar ama birazcık uykum var.
Bu arada Ramazan
Birazcık şişim gelmiyor.
Bu arada Ramazan ayınız mübarek olsun.
Biz her bayram öncesi bundan yaparız.
Gerçekten annemin doğum günü oldu.
Gelen misafirlere ikram etmek için.
Annemin bütün doğum günü oldu anneciğim.
Evet, bugün benim doğum günümdü çocuklar.
Evet arkadaşlar, bugün annemin doğum günü.
En kral anneciğim işte.
Teşekkür ederim kızım.
Bugün anneme sürpriz yapıyorduk. Bir baktım Lina koştu, anneme söyledi.
Evet.
Ben eve geldim koşa koşa.
Diyor ki anne ablalar sana doğum günü yapıyor.
Ne?
Hadi bay bay. Bitiriyoruz videomuzu aşkım.
Ama ben hiç bitmedi sana.
Hadi bitir, nasıl yapacaksın hadi. Bastır öncene bastır, üstüne bastır.
Benim gittikçe büyüyor harbiden.
Hamurunu küçülttük. Onlar kabaracak bir de fırında.
Ben büyük yapacağım. Hamurumu. Aa!
Hadi anneciğim.
Bu sefer ay, farklı bir şekil yapacağım.
Bakın.
Dur nasıl yapayım?
Hmm, dur düşüneyim. Seninkisi gibi yapmaya çalışıyorum, olmuyor. Dur ben seni çekeyim, sen de bir kere yap. Eline.
Instagram'da şey yaparız.
Tamam.
Elin yağlı ya. Aşkım üstüne bastır şeklini çıkar, gidiyorum bitireceğim hadi.
Hayır. Böyle olacak.
Bastır şekil çıkar bir tane.
Şimdi bir kere de gerçek şeklini yapayım.
Hadi Linoş.
Mardin.
Üstten bastır bastır.
Bir şey kurabiye sadece
Genişlet onu.
Olmadı.
Mardin özel mi?
Lina onun şeklini çıkarana kadar sabahlamak zorunda kalacağım.
Şimdi böyle yap.
Şimdi kalbini ya da kelebeğini bastır oraya.
Böyle yapayım.
Hadi aşkım. Lina onu kalıp çıkarmaya niyeti yok galiba.
Dur ya, nasıl yapacağım?
Öyle değil anneciğim, tam ortalayacaksın. Kelebek olmaz ki öyle, kalp olmaz.
Şöyle bastır bunu, böyle bastır.
Hayır yapmaz.
Lina'nın hayal gücü, bakalım ne yapacak. Değişik.
Anne sen örgüde böyle yapıyorsun, sonra nasıl yapıyorsun? Yine ona gözlük diyor.
Çeviriyorum ondan yapıyor.
Şöyle yapıyorum.
Lina değişik bir şey yaptı çocuklar.
Yok. Yok.
Bak sen oynuyor oynuyor yağ gitti ya, yapışmış oraya.
Bak şimdi bu dedi ya.
Evet çok güzel yaptı çocuklar.
Bu dedi ya.
Kedi yapmış.
Bu dedi ya. Bu da köpek.
Evet. Aa, kediyle köpek şekli çıkarmaya çalışıyormuş Lina çocuklar. Görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Olmadı bak.